Merhabalar değerli hastalarım. Bugün sizden gelen sorulardan hareketle bir başka soruyu cevaplandırmak istiyorum. Biliyorsunuz biz idrar kaçırmanın hanımlarda cerrahi veyahut da işte lazer gibi yöntemleri sıklıkla kullanıyoruz. Ama bunun haricinde ameliyat olmadan, herhangi bir cerrahi müdahale geçirmeden tedavi yolu var mı? Evet var. Muhtemelen çok büyük oranda fayda görebileceğiniz yöntemler var. Bunlardan en etkilisinden ben bahsetmek istiyorum. Duymuşsunuzdur belki Kegel egzersizleri var. Bunları biz sözel olarak hastalarımıza söylüyoruz zaten ama benim şu anda bahsedeceğim konu Kegel egzersizinin bir başka formu olan vajinal ağırlıklar kullanılarak yapılan Kegel egzersizi. Bunlar böyle hazır kitleri olan bizim kliniğimizde kullandığımız böyle içerisinde değişik ağırlıklar ihtiva eden hazır müstahzarlar şeklinde piyasada bulunabiliyor. Biz bunları hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Bunlarla yapılan Kegel egzersizlerinin sonucunda ameliyat olmadan, cerrahi müdahale geçirmeden idrar kaçırma sorununa çözüm bulabiliyorlar. Ve diğer yandan işte bazı diğer sorunları da ortadan kaldırmak mümkün olabiliyor. Teşekkür ederim.